Bir haftanın daha sonuna geldik. Peki bu hafta kripto para piyasasında neler yaşandı inceleyelim. Güney Kore Merkez Bankası CBDC pilot uygulamasını 3 bölgede test edecek. Merkeziyetsiz borsa Curve Finance'e siber saldırı düzenlendi. Saldırıda 47 milyon dolarlık kayıp gerçekleşti. ABD'nin vergi düzenleyici kuruluşu IRS, kripto stake hizmetlerinin vergi tabi olduğunu açıkladı. Michael Saylor tarafından kurulan MicroStrategy, Bitcoin yatırımlarına devam ediyor. Temmuz'da MicroStrategy 14.4 milyon dolar karşılığında 467 Bitcoin daha satın aldı ve şu anda 152.800 Bitcoin'e sahip. Bu arada MicroStrategy daha fazla Bitcoin satın almak için 750 milyon dolara kadar hisse satışı planladığını da söylemeden geçmeyelim. Kenya WorldCoin ile ilgili yeni bir karar aldı. Kararda ülke kişisel gizlilik endişelerini gündeme getiren projenin faaliyetlerini askıya aldı. Kararın tedbir amaçlı olduğu bildirildi. Robinhood 2023'ün ikinci çeyreğine ilişkin finansal raporlarını paylaştı. Raporda borsanın kripto gelirlerinin ilk çeyreğe kıyasla %18 düşerek 38 milyon dolardan 31 milyon dolara gerilediği görüldü. Küresel bankacılık devi Goldman Sachs, küresel yapay zeka yatırımlarının 2025 yılına kadar 200 milyar dolara ulaşabileceğini bildirdi. TÜİK Temmuz ayı enflasyon verilerini açıkladı. Temmuz'da yıllık enflasyon %47.83 oldu. TÜFE ise aylık bazda %9.49 olarak açıklandı.